Katade İbni Diame anlatıyor. O tabiinin gözleri görmeyen fakat basireti açık olan, tefsir sahasında yedi tulat sahibi İbn Abbas'ın aktarıcılarından büyük imam Katade İbni Diame anlatıyor. Şeytan Allah tarafından tart edilince sordu. Ben şimdi ne yapacağım? Dikkat buyurun, Allah şöyle buyurdu. Sen sihir yapacaksın. Sen büyüleyeceksin. Bakışları bulandıracaksın. Kalpleri uyuşturacaksın. Kafaları dumurlaştıracaksın. Sen sihir yapacaksın. Senin işin büyücülük olacak. Sen insanları teshir edeceksin. Büyülenmiş gibi ne yaptıklarının farkına varamayacaklar. Sen insanlarda muvazeneyi bozacaksın. Akıl hükmünü icra edemeyecek. Sen insanlarda kalbi bozacaksın. Kalp Allah'la olan alakasını temin edemeyecek, fonksiyonunu yapamayacak. Ben ne iş yapacağım? Sihir. Neyi okuyacağım? Sihir yapabilmek için efsun lazım, tılsımlar lazım. Şiir. Dil dökerek, dikkat ediyor musunuz? Dil dökerek, edebiyatı bu işte kullanarak, melanet neşreden romanlara, fuhşiyat gamzeden romanlara, ahlaksızlığı resmiyle, yazısıyla neşreden bir kısım kuryası kalemlerin ve kolların ortaya sürdüğü romanlara baktığınız zaman şeytanın duasının nasıl aksettiğini görüyorsunuz. Sihir yapacağım, ne okuyacağım? Şiir. Edebiyatı kullanacaksın tesirinde. Şiir yazacak şeytan. Ne yiyeceğim ben? Bütün murdar şeyler sana mübahtır. Tilki eti, tavşan eti, efendim izafi şeyler. Domuz eti trişini varmış, buzdolabında dondurulmuş, şimdi bu öldürülmüş yenebilir. Bütün bu pis murdar şeyler. Ama şeytanın işi bu ya, trişine bağlayacak onu, buzdolabında öldürecek ve sonra getirecek kendi adamına. Ne yiyeceğim ben? Pis murdar şeyler, besmelesiz kesilen sığırlar, besmelesiz kesilen meyyit koyunlar. Ne yiyeceğim ben? Helal haram demeden çeşitli spekülasyonlarla kazanılan ticari gelir. Ne yiyeceğim ben? Faiz. Ne yiyeceğim ben? Rüşvet. Ne içeceğim ben? Sekir veren her şeyi. Ne içecek? Sekir veren her şeyi. Şarap içecek, adını değiştirecek. Fasadaka Resulullah. Gün gelecek, çeşitli içkiler içecek, sarhoş olacaklar ama hamir değil, adını değiştirecekler. Fasadaka Resulullah. Konyak diyecekler, viski diyecekler, rakı diyecekler. Ne içeceğim ben? Sekir veren her şey, afyonlar, morfinler, daha neler neler, kodeinler, kafeinler.
Müezzinim kim benim, yani münadi, utanıyorum müezzin diyeyim, müezzin çok mukaddes bir varlık. Müezzinlik mukaddes bir müessese ve müezzinlerin boynu mahşerde herkesten yüksek olacak. Müezzinim kim benim diyor. Zurna davul diyor. İzah etmeme lüzum var mı? Katade İbni Diame anlatıyor. Şeytan tard edildiği zaman ben şimdi ne yapacağım deyince kendisine bunlar söylendi. Bir şey ilave etmeme, izafe etmeme lüzum var mı? Şu alem İslam'ın sergerdan ve perişan vaziyetini görmek için fikren hayalin zirvesine çıkıverin. Hayalin zirvesinden fikren alemi İslam'ı, alemi insaniyeti sinema şeridine takıverin. Manzara be manzara, kare be kare, yüz karası. Kareleri gözünüzün önünden geçiriverin. Hak vereceksiniz.